Dayanışmışız, Kenterbury'den geliyoruz.
Sizlere resim çekeceğiz. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok sağ olun. İyi bayramlar.
Hoş geldiniz. İyi yaptınız. Hoş geldiniz. Tatlılarımızdan alın. Kenara çekinmeyin. Hoş geldiniz. Siz de mi Canterbury?
Evet.
Maşallah. Otobüsle mi geldiniz?
Evet.
Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Çekinmeyin, tatlılarımızdan buyurun. Sonra kalabalık olduktan sonra bir sohbet ederiz. Biz ne yapacağız? Her yere gittiğimizde bir tane şekerimiz diye. Böyle gelin, buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi bayramlar. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Hoş geldiniz. Çok sağ olun. Zahmet etmişsiniz. Gel sen ver. Nerede?
Ankara'da.
Ankara'da.
Siyaset.
Siyaset.
Ben yakın doğuda okudum.
Çok iyi. Bu sene kadar burada başlamış oldu.
Hepiniz İngilizce için mi geldiniz yoksa?
İngilizce. Aynı dil okulundayız. Birbirimizi
Kaç saat görüyorsunuz günde?
Haftada mesela benim 30 saat, 25 saat olan var. Günde 5-6 saat oluyor.
Benim 2 saat.
2 saat mi?
4 saat. Ya 4 saat yani iki ders 4 saat.
Sonra pratik yapıyor musunuz?
Hayır, hayır.
Ya evet. Böyle bir arada olmayınca oluyor.
Şimdi dil kursuna böyle toplu gelmenin
Yok, toplu gelmedi.
Toplu gelmedik.
Yani daha doğrusu toplanmanın zararı var.
Tek tek. Evet.
O yüzden dili pratik yapmak için.
Sınıflarda
Allah sınıflarda fazla toplu.
Değerli vatandaşlarımız, alayım mı? Değerli vatandaşlarımız, hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum, mübarek olsun diyorum. Bugün Başkonsolosluğumuzda tarihi olarak, bir ilk olarak bir bayramlaşma töreni tertip ettik. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yurt dışında hepimiz aslında birer gurbetçiyiz. Gurbetçi terimi ne kadar negatif anlamı da olsa. Ülkemizden uzağız. Ülkemize hasretle yaklaşıyoruz. Bu anlamda bayramlar gibi birbirimizle paylaştığımız duyguları yaşatmamız, özellikle bunu genç nesillere, çocuklarımıza aktarmamız çok büyük önem taşıyor. Dün de konuşmalarımda ifade ettim. Özellikle bayramları çocuklarımız için anlamlı kılacak, onların bu gelenekleri sürdürmelerini sağlayacak teşviklerde bulunmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum önümüzdeki bayramlarda bu bir gelenek haline gelir. Hanımefendinin dediği gibi bir ilk olarak kalmaz, tek olarak kalmaz diyelim. Önümüzdeki dönemlerde toplumumuzun her kesimiyle bayramlaşmaya, birlikte olmaya, birlikte hareket etmeye, sizin sorununuzu paylaşmaya devam ederiz. Dün ifade ettiğim gibi tekrarlamak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu bizim değil sizin eviniz. Burası Türkiye Cumhuriyeti toprağıdır. Her türlü sorunuzu gelip bizimle paylaşın. Biz sizin burada temsilciniziz. Sizin her türlü sorunuzu bunun için bizden talepte bulunun. Bizi özellikle yeni dönemde dediğim gibi internet üzerinden takip edin. İnternetten gelen tüm talepleri karşılamaya çalışıyoruz mümkün mertebe. Hepinizden özellikle bir ricam da şu olacaktır. Türkiye ile bağlarınızı yaşatırken buradaki bağlarınızı da güçlendirmeye devam edin. İngiltere toplumu içerisinde güçlü olalım. İngiltere toplumu içerisinde yerleşik olalım. Bu ülke birçok fırsatlar sunuyor. Burası bir bilim ülkesi, burası bir sanat ülkesi, burası siyasetin merkezi olan bir ülke. Bu ülkede vatandaşlarımız ne kadar güçlü olursa Türkiye Cumhuriyeti de burada o kadar güçlü olacaktır. Sizin buradaki başarınız bizim başarımızdır. Bu anlamda size verebileceğimiz her türlü manevi, fikri desteği vermeye hazır olduğumuzu ifade ediyorum.
Vatandaşlarımızı makamımıza davet ettiniz bayramlaşmak için. Bize çok teşekkür ederiz sizlere. Ramazan boyunca sizleri takip ettik. Bütün etkinliklere katıldınız, iftarlara katıldınız. Gerçekten burada Türk toplumuyla çok yakından ilgilendiniz. Bu bir ay zarfı içerisinde ki etkinliklerinizden biraz bahseder misiniz?
İfade ettiğiniz gibi davet edildiğimiz hemen hemen her yere gitmeye, mümkün mertebe katılmaya çalıştık. Gerçekleştirilen gerek iftar faaliyetlerinde gerek diğer başka faaliyetlerde vatandaşlarımızın birlik, bütünlük ve dayanışma anlayışı içerisinde hareket ettiklerini, burada bir Türkiye'lilik anlayışının oturduğunu ve vatandaşlarımızın başkonsolosluğumuzda ve büyükelçiliğimizde işbirliğine hazır olduklarını memnuniyetle müşahede ettim. Ramazan'ı tamamladıktan sonra dün itibaren bayramlaşma faaliyetlerine başladık. Dün gerek camilerimizdeki bayram namazlarında, gerekse daha sonra yaptığımız esnaf ziyaretleriyle ve bugün de başkonsolosluğumuzda tarihte bir ilk olarak gerçekleştirdiğimiz bu bayramlaşma faaliyetiyle, vatandaşlarımıza gerçekleştirdiğimiz bayramlaşma faaliyetiyle bayramı dolu dolu yaşamaya çalışıyoruz. Gönül isterdi ki daha fazla vatandaşımız, daha fazla çocuğumuz buraya gelip bu bayramı yaşasın. Benim buradan sizin vasıtanızla tüm vatandaşlarımızdan talebim, özellikle yurt dışında yaşadıkları yaşamaları hasebiyle çocuklarını, gençleri ve aileleri Türkiye'nin gelenek ve göreneklerini yaşatacak şekilde bayramlarımızı kutlayarak, bayramlarımızı teşvik ederek, gerek dilimizi gerek dinimizi yaşatmaya devam ederek Türkiye ile bağlarını korumalıdır.
Ben aynı zamanda vatandaşlarımızdan sadece Türkiye ile olan bağlarını korumalarını değil, İngiltere ile olan bağlarını da güçlendirmelerini, bu toplumun önemli bir parçası olmalarını, çocuklarını eğitmelerini, eğitim vasıtasıyla bu toplum içerisinde temayüz etmelerini, yükselmelerini sizin aracılığınızla bir mesaj olarak vermek istiyorum. Eğitim konusu bizim buradaki en büyük sorunumuz. Dün Süleymaniye Camii'nde de ifade ettim. Biz eğitim düzeyinde İngiltere'deki azınlık toplumlar arasında hemen hemen en alt sıralarda yer alıyoruz. İstihdam konusunda ise, daha doğrusu işsizlik konusunda ise en alt sıralarda yer alıyoruz. Ya işsizlik konusunda da en ön üst sıralarda yer alıyoruz. Demek istediğim, eğitim aslında bizim sorunlarımızın en önemli nedenidir. Bu anlamda vatandaşlarımızın gerek çocukların Türkçe eğitimi, gerek İngilizce eğitimi, gerekse matematik, fen gibi temel bilimler eğitimi anlamında inisiyatif almaları, çocuklarını eğitmeleri, eğiterek İngiltere toplumu içerisinde yükselmelerini sağlamaları konusunda inisiyatif almalarını sizin aracılığınızla buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Efendim eğitimle konuşmuşken burada Londra'da akademik düzeyde üniversite öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Bunların değişik dernekleri falan var. Bu dernekleri bence yani bir sürü dernek açılıyor. Bu dernekleri bir isim altında toplanabilseler hepsi bir, yani çatı altında diyoruz ama
Şimdi sivil toplumun şöyle bir, benim özellikle şahsi kanaatim şöyle bir özelliği var. Sivil toplum bir zenginlik.
evet.
Dernek sayısının fazla olması, farklı düşüncelerin fazla olması bizim için bir sıkıntı değil. Biz çoğunluk anlayışından, çoğunlukçu anlayıştan rahatsızlık duyan bir ekip değiliz.
Evet.
Ancak ifade ettiğiniz gibi bu kadar fazla derneğin olması, bu kadar fazla çok başlılığın olması birlikte hareket etmeyi engelleyen bir faktör olarak ortaya çıkıyor. Bizim amacımız öğrencilerimizi bir araya getirerek, öğrencilerimizin birbiriyle işbirliği yaparak, birbirleriyle temas ederek, birbirlerini tanıyarak daha fazla ortak hareket edecek bir zemin yakalamaları için gerekli altyapıyı oluşturmaktır. Bizim çatı kurmak, çatılar oluşturup bir birliktelikler yaratıp onun karşı birliktelikler oluşmasını oluşturmak şeklinde bir düşüncemiz yok.
Evet.
Bizim amacımız buradaki Türk toplumunun olabildiği ölçüde birbiriyle işbirliği yaparak dediğim gibi İngiltere toplumu içerisinde temayüz edecek, İngiltere toplumu içerisinde kendisini hak ettiği yere edinecek bir konuma gelmesidir.
Evet, çok teşekkürler. Son bir soru daha. Önümüzde Cumhurbaşkanı seçimleri var. Sizin genç bir kadronuz var başkonsolosluğumuzda. Arkadaşlarımız çok sıkı çalışıyorlar uzun aylardır. Çalışmalarını yürütüyorlar. Kısaca bir özetler misiniz bu seçimlerle ilgili aşama basında da çok yayınlandı. Tavsiyeleriniz vatandaşlarımıza birkaç cümleyle.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti belki buradan fazla görmek çok mümkün olmayabiliyor ama Türkiye Cumhuriyeti her anıyla, her günüyle değişiyor ve olumluya doğru gelişiyor. Bundan önceki seçimlerde hatırlarsanız yurt dışındaki vatandaşlarımız uçağa binip gümrük kapılarına gidip oy kullanmak için bir çaba göstermişlerdi. Bugünse bir ilk olarak, bu da bir tarihte bir ilk olarak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yurt dışındaki vatandaşlarımızın oy kullanma imkanı olacak.
Bizim burada tabii bir ilk seçim olması nedeniyle bazı sıkıntılarımız olacaktır. Altyapı anlamında, düzen anlamında, randevu sisteminin işleyişi anlamında, seçim mahallinin tercihi ya da tercih edilmemesi anlamında bazı sıkıntılarımız olacaktır. Benim vatandaşlarımızdan ricam, bizim bu konuda her türlü çabayı, elimizden gelen her türlü çabayı sergilediğimizi bilmeleri, olabilecek aksaklıkları hoşgörüyle karşılamaları, bunu bir hak olarak görerek gelip oylarını kullanmalıdır. Özellikle randevu sistemi biraz kafa karıştırabilen bir sistem olabilir. Randevu sistemi konusunda sistem randevu almayanlara bir randevu vermektedir. Randevu almayan vatandaşlarımızın 2 veya 3 Ağustos'ta oy kullanmaları gerekecektir. 2 Ağustos için kendisine randevu verilen kişi 3 Ağustos'ta oy kullanamayacaktır. Gümrük kapısına gitmesi gerekecektir. Vatandaşlarımızın seçim mahalline gelmeden önce randevu, kendisine verilen randevu ile ilgili bilgiyi internetten kontrol etmeleri, edemiyorlarsa bize sormaları, soramıyorlarsa birisinden yardım rica etmelerini, özellikle sizin aracınızı istirham ediyorum. Vatandaşlarımız randevu tarihlerini bilerek fotoğraflı veya TC kimlik numarasını taşıyan bir nüfus cüzdanı veya pasaportta bize geldiklerinde oy kullanacaklar. Kendilerinden ricam bu oy kullanma sürecini bir şenlik olarak görmeleri, bunun gereğini yerine getirerek vatandaşlık vazifelerini yapmaları ve yurt dışında Türkiye ile bağlarını korumaları olacaktır.
Efendim birkaç görüşmelerimiz oldu vatandaşlarla. Biliyorsunuz Türk vatandaşlarımız genelde Kuzey Londra'da yaşıyorlar. Seçim olarak Olimpiyayı biraz uzak buldular. Peki bu seçimlerde herhangi bir transport falan derneklerle, bu parti temsilcilerle bir öyle bir şey var mı?
Şimdi en fazla şikayet maalesef Londra'dan geliyor ama Londra'daki vatandaşlarımızın şunu düşünmesi gerekiyor. Newcastle'dan, Edinburgh'dan, Leeds'ten gelecek vatandaşlarımız var.
Evet.
Şimdi bu vatandaşlarımız işte Olimpia aslında çok büyük bir imkan çünkü tren hattının tam karşısında.
Evet.
Böyle olduğunu düşündüğümüzde Olimpia aslında bir olanak. Ama Kuzey Londra'daki vatandaşlarımız özellikle şehir merkezine biz nasıl geliriz, nasıl yaparız diye bir soru tereddüt içerisindeler. Kendilerinden ricam metroyu kullanarak veya otobüsleri kullanarak seçim mahalline gelmeleri olacaktır. Bu konuda bazı derneklerimizin, bazı siyasi partilerimizin çalışmaları olduğunu duyuyorum. Bunlar bizden bağımsız faaliyetlerdir ama bunları da desteklediğimizi ifade etmek istiyorum. Oy kullanılması için hangi partiden olursa olsun, hangi gruptan olursa olsun, hangi kesimden olursa olsun tüm vatandaşlarımızın sandığa gelmeleri bizi mutlu edecektir, mutlu etmektedir. Öğrendiğimiz rakamlara göre şu anda 3900'ü aşan bir sayıda Londra'da birinci tur için randevu alan vatandaş seçmen sayımız var. Ümit ediyorum seçmen sayısı 5000'leri 10.000'leri bulacaktır. Bu şekilde seçimleri birinci turunda başarıyla tamamlamayı ümit ediyoruz. Tekrar ifade etmek istiyorum. Vatandaşlarımız şundan emin olsunlar. Gerek başkonsolosluğumuz gerek büyükelçiliğimiz seçimler konusunda elinden gelen her türlü faaliyeti yapmaktadır. Hafta sonu demeden, gece gündüz demeden bu konuda çalışmaya devam ediyoruz. Ümit ediyoruz bu konudan alnımızın akıyla çıkacağız.
Efendim çok teşekkürler bu zamanı bize ayırdığınız için. Hepimize hayırlı olsun dilerim.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum sizin aracınızla herkese.
Tamam, teşekkür.